Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte evde saklambaç oynayacağız.
Evet, bugün Durucuk'la beraber güzel bir oyun oynayacağız. Yalnız bugün kim yok Duru'cum?
Ada yok.
Adacık yok. Ada bugün hasta olduğu için bizim oyunumuza dahil olmayacak.
Üşütmüş, benim haberim bile yok.
Evet. Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Hadi başlayalım o zaman. Hadi kim saklanıyor?
Ben saklanıyorum.
Tamam, ben şurada şimdi
Bu arada ten rengini değiştirmek var baba.
Tamam. Ben şimdi burada duvara saklanıyorum. Sen sayıyorsun. Ben sayıyorum. Sen saklanıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, saklanmayan.
30'a kadar. 30'a kadardı.
30'a kadar mı? 30 çok uzun ya.
O zaman 20.
Tamam o zaman. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam saklanmayan ebe. Hadi bakalım. Neredeymiş bu minik sincapımız, bir bakalım. Acaba burada mı? Burada da yok. Nereye saklandı bu ya? Seni çakal seni. Kesin buralara bir yere saklandı. Aha. Burada bizim bir odamız vardı ya. Aha. Burada da yok. Çocuk nereye gitti ya? Bilmiyorum. Ufacık tefecik ama her yere saklanabilir. Her an her yerden çıkabilir. Tırım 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 tırım. Aha burada da yok. Diyorum. İşte yakaladım seni. Aha yok. Burada da yok. Kız kıyafetlerin arasına mı girdin? Yok.
Evet.
Hani? Nerede?
<laughs> Aşağıdayım.
Aşağı mı indi? Ya çok fenasın Duru ya.
<laughs> Gözünün önündeyim, görmemişti.
Nereye saklandın kız? Vallahi. Vallahi görmedim ya. Evin yolunu bulamıyorum. <laughs>
Baba nasıl görmedin ya?
Hadi ya, beni sobeledin. Kızım senin şeye ne oldu avatara?
Renk değiştirmek var.
Nasıl? Ha sen böyle mi saklandın? Ama bu hile olur ya.
Yo, renk değiştirmek var.
Ben nereden bileyim seni?
O zaman nasıl saklanacağız?
Aa, neyse hadi tamam. Bir daha sayıyorum tamam hadi.
Baba bak.
Mızıkçılık yok.
Baba dur.
Ha.
Ben nereye saklandım biliyor musun?
Ha. Söyle de ben seni bir daha oradan bulayım. <laughs> Ha.
Bak buradayım ya. Ben böyle duruyorum.
Ha. Göremiyorum seni. Nerede?
Diğer renkli odaya gel. Renkli renkli.
E baba.
Neyse hadi ben sayayım, sen saklan.
Baba dümdüz baba baba baba. Şu dümdüz git. Orada bir oda var ya, ona git.
Ben buraya girdim, nasıl görmemişim?
Ben böyle duruyorum. Sen beni görmedin.
Aa, harbi görmemişim ha çakal.
<laughs>
Lan var ya, ne kadar cin gözlü çocuksun sen ya.
Senin gözünü.
Evet, uyanık yani, kurnaz seni. Hadi sayıyorum.
Ha.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam saklanmayan ebe. Bu sefer bulacağım seni Duru. Bu sefer şansım yok. Bütün renklere bakacağım. Bakıyorum, burada yok. Yine gittim oraya saklandım değil mi çakal? Neredeymiş o? Buraya girmemiş, uyanık. Ulan üst kattasın sen. Gel bakayım buraya seni sincap seni. Yakalayacağım seni. Sincap. Allah yine saklanmış lan. Allah Allah. Biz oyun oynamak için yaşlanmışız. Gözlerim görmüyor. Nereye saklanıyorsun kızım sen ya? Allah Allah. Odada yok. Bir daha bakıyorum. Gözlerimi ovuşturuyorum. Yine bakıyorum. Yine göremiyorum. Burada değil demek ki. O zaman aşağıda.
Evet.
Kız! Cadı. Ulan bak yine kıyafet değiştirmiş ya. Burada hile var arkadaş. Ben oynamıyorum ya. Böyle şey mi olur?
Sen de işte.
Ya ki ya. Bu sefer sen ebesin. Ben anlamam vallahi.
Sen de işte.
Neyse hadi son kez yapıyoruz. Vallahi bunu sen sobelersen sen olursun bana ne.
<laughs>
Kıyafet değiştiriyor. Evin içerisinde bulan bu kalemun gibisin arkadaş. Sürekli yer değiştiriyorsun.
Lütfen.
Ama Durucum yani. Biz yaşlı başlı insanlarız yani. Gözlerim görmüyor. Hadi git saklan. Sayıyorum bir daha. Sakal Carlos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu sefer bulacağım gibi seni. Bu sefer şansın yok. Hadi bakalım. Hadi şimdi de kaçta göreyim seni. Heh. Burada yok lan. Allah Allah. Nereye gidiyor bu çocuk ya?
Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Dur, evin dışına çıkmıyorsun değil mi yavrum? <laughs>
Çıkmıyorum.
Peki. Ama bulacağım seni.
Ben üst kattayım.
Lan ben demin geldim ya üst kata ya. Allah Allah. Nasıl bir çakallık. Burada değil ya. Allah'ım ya Rabbim. Vallahi giriyorum çıkıyorum. Göremiyorum.
Bulamıyor, bulamıyor.
Harbi sen bu odada olduğuna emin misin?
Evet, şu andaki odadayım. Bu odadayım.
Bu odada değilsin. Sen başka yere saklandın kesin. Hani ya? Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz Duru'yu? Yok yok.
Efendim?
Sesin geliyor, seni göremiyorum. Lan kıyafet odasının içinden bu ya. Nerede bu ya?
Baba.
Neredesin ya? Bulamadım. Vallahi çok sıkıldım ben bu oyundan ya. Neredesin? Çık çabuk. Çık.
Baba. Tamam. Tuvalete gel.
Odadayım diyorsun ya çakal. Neredeydin ya? Oha. Ama ben seni nereden bulayım ya? Gördüm seni. <laughs> Gidiyorum sobelemeye gidiyorum.
<laughs> Ya ama bana ne küstüm, bana ne oynamayacağım ya.
Ya ama sen sürekli al al sobe sobe sobe. <laughs>
Ya ama sana göstereyim o kadar ya.
Tamam, şaka yaptım. Hadi artık sıra bende ya. Hep sen mi şey olacaksın? Hep ben mi ebe olacağım?
Tamam.
Say çabuk hadi.
Ben bu boyumla kalmak istiyorum.
Bakmak yok. Ha?
Ben bu boyumla kalacağım.
Tamam, neyle kalacaksın kal. Geç çabuk. Kendini pire gibi yapmış.
1, 2, 3.
Lütfen bana bakma. 1, 2, 3.
Tamam.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Geldim.
Nereden gördün ya? Hiç de görmedim, uydurma.
Ebe. Ebe.
Nasıl gördün ya sen beni?
Geldim. Geldim, geldim.
Görmedin, görmedin. Zıplama.
Geldim.
Görmedim.
Gel.
Ağlarım vallahi ağlarım bak.
Balkondasın biliyorum. Ebe dedim. Ebe, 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 ebe.
Al. Ağlıyorum işte.
Ya baba ya. İyi tamam ya. Git ebele ya.
<laughs> Tamam şaka.
Küçük.
Dansımı yaparım. Dans et. Dans et. Dans et diyorum. Ağlamaya devam ediyorum. <laughs> Neden acaba ağlıyorum?
Baba köşedeki adama çarpı işaretini var. Köşede bir adam var ya.
Ha, ha, düzeldi tamam.
Ona bak.
Bilmiyoruz ki bu işleri.
Aman ben.
Ay Duru'cum vallahi yoruldum ya. Hadi bir şeyler içelim. Sen bana bir şeyler hazırla bakayım bir.
Baba.
Heh.
Evcilik gibi yapmayacaktı.
Tamam babacım ya. Bir oturalım dinlenelim bir şeyler içelim. Sonra yine devam ederiz. Soluk soluğa aldım ya. Atla hadi sen.
Baba hayır.
Bir daha mı saklanacaksın?
Evet.
O zaman ben bir şeyler içeyim ya. Dur. Şuradan bakayım benim çantada ne varmış. Vallahi dilim damağım kurudu ya.
Sana saklanacak alan göstereyim mi?
İçecek bulamıyorum. Duru'cum bana bir içecek ver. Çok koştum yoruldum. Ben anlamıyorum bu işleri.
Şimdi sana ne içeceği versem acaba? Bu sefer farklı içecek.
Tamam hadi bir içecek ver bakayım, ben susadım.
Al.
Alıyorum. Ha, milkshake.
Milkshake.
Oh. Mm, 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 mm. Mm. Vallahi içim serinledi Duru'cum, teşekkür ederim. Tamam ben enerji.
Hatta kahve de var.
Tamam kahveyi bir ikinci arada yaparız. Hadi bakalım. Enerjiyi aldım ben. Tamam teşekkür ederim.
Ben de kahve ve milkshake aldım.
Hadi tamam ben saklanıyorum. Ben ebeyim hadi. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam saklanmayan ebe. İyi yakalayacağım bu sefer seni. Bu sefer yakalayacağım. Vallahi hiç şansım yok Duru'cum. Umarım görünecek bir yerlere girmişsin. Bakalım.
Babam beni bulamayacak.
Yine dolabın içine girdin değil mi? Ama ben o dolabın içine nasıl bakacağım mesela bunun içine? Bakamam ki. Arkadaşım, arkadaşlar siz görüyor musunuz ya? Ben bir türlü göremiyorum bu minik sincap her an her yere girmiş olabilir yani.
<laughs>
Ya da yok değil mi? Aha gelmiş. Koş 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 koş. Ebe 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 ebe. Sobe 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 sobe. Sobeledim seni. Çuk çuk nereye saklandın yine ya?
Hayır ben şakayım.
Üst katta mısın? Bu kim lan? Karıştırdım ben. <laughs> Bizim evimize hırsız girmiş. Yanlış kişiyi sobeledim.
<laughs>
Duru'cum yine vallahi olur olmaz yerlere girdin. Bulamıyorum seni ya. Evet gösterme. Ha gördüm işte. Gördüm. Gitmiş tuvaletin içine.
Ya!
Aha yolu bulamıyorum. Nereden çıkacağım?
Ben çıkış nerede? Koş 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 koş. Aa, sobe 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 sobe. <laughs> Ben kazandım. Sakal gitmiş oraya, fayans rengine <laughs> dönmüş.
Tamam, sıra bende.
Tamam hadi.
Ben mi sayacağım, sen mi sayacaksın?
Sen sayacaksın artık. Sen ebe oldun. Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yavaş ya, ben öyle mi sayıyorum? Kızım bir dur.
Kesin üst katta. Acaba nerede?
Dererere, dererererere. Sobe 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 sobe. Ha, beni görmeden geçtin. Yok çok. Yok yok.
Gıcık.
Gıcık ya. Hep sen mi sobeleyeceksin?
Şaka şaka.
Hadi bakalım. Hadi son oyunumuzu yapalım artık. Ben çok yoruldum vallahi.
Ya hayır.
Babacım yoruldum ama ben.
Şu an ben saklanayım.
Ha?
Şu an ben saklanayım.
O zaman bir şimdi sen ebe ol. Nereye gidiyorsun? Kaçma buraya gel.
Hayır, sen sayacaksın.
Kızım ben hiç sobeledim seni ya. Ebe sensin hala.
Hayır, hadi koy koy. O zaman.
Tamam sayıyorum hadi son kez o zaman. 1, 2, 3.
Ben.
Bakmadım ya. Sayıyorum ben, gözlerim kapalı. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam saklanmayan ebe. Nerede bu kız ya? Yine kesin banyo banyo ıvır zıvır bir yere girdik. Aha. Şuradan bir gölge geçti. Burada mısınız? Buradan demin bir karanlık geçti ya. Değil mi arkadaşlar? Ben niye göremiyorum bunu? Ha, sesleri geliyor. Dışarıdan mı geliyor? Yok. Bu mu ya? Karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor. Aa, gördüm işte. Ya.
Evet.
Ya Duru'cum vallahi çok çakalsın ha. Neyse gel yanıma, gel gel. Hadi bakalım. Gel buraya gel. Şuna bak ya. Zenci gibi olmuş, karanlıkta gizleniyor. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzu burada bitiriyoruz.
Evet.
Duru'cum.
Efendim.
Hadi bakalım. Kapanış konuşmasını yap.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.